Arkadaşlar bu videoda kaprekar sayıları nelerdir onu göreceğiz. Tabii bu kaprekar sayıları seçmemin sebebi daha önce ÖSS'de Smith sayılarının sorulmuş olması, DGS'de yani dikey geçiş sınavında da Sophie Germain asal sayıların sorulmuş olmasıydı. Şimdi madem böyle özel sayılar sorulabiliyor, neden TYT'de de kaprekar sayıları sorulmasın dedim. Onun için kaprekar sayılarıyla ilgili bir video hazırlamaya karar verdim arkadaşlar. Şimdi isterseniz inceleyelim. Kimlere biz kaprekar sayısı diyormuşuz? En basamaklı bir K sayma sayısının öncelikle karesini alıyorum. Elde edilen sayının yani karesinin sağında bulunan ve n tane rakamdan oluşan sayıya A, sonunda bulunan ve diğer rakamlardan oluşan sayıya B dedim takdirde bu iki sayının toplamı K'ya eşit çıkıyorsa K'ya kaprekar sayısı diyormuşum. Şimdi ben bir tane de örnek vermek istiyorum bununla ilgili. 297 sayısını ele alalım. Şimdi bu sayı 3 basamaklıdır. Yani burada n eşittir 3 alınmalıdır. Devam ediyorum. Sayının diyor ki bize karesini al. 297 sayısının karesini aldığım zaman 88.209 yapacak. İsterseniz kenarda köşede bir yerde çarpıp kontrol edebilirsiniz ya da hesap makinesiyle de kontrol edebilirsiniz. Tabii ki size kalmış. Bu kare işlemini aldıktan sonra burada maddelendirilmiş şeyleri okuyorum. Sağında bulunan ve n tane rakamdan. Bizim n değerimiz 3'tü. Sağında bulunan ve 3 tane rakamdan oluşan sayıya ben A diyeceğim. Gidiyorum sağındaki 3 rakamdan oluşan sayıya A diyorum. A sayısı 209. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Solunda bulunan, yani solunda bulunan diğer rakamlardan oluşan sayı da B yapacakmış. 88 sayısı da demek ki solunda diğer rakamlar 8 ve 8, yani bu oluşan sayıya da B diyormuşuz. Bu A sayısıyla B sayısının toplamı eğer K'ya eşit çıkarsa, yani 297 eşit çıkarsa bu sayıya kaprekar sayısıdır diyeceğim. Şimdi A sayısı 209'du. B sayısı da 88'di. Gerçekten 209 ile 88 topladığımız zaman 297 sayısını bize veriyor. Dolayısıyla 297 sayısı bir kaprekar sayısıdır arkadaşlar.